Herkese selam. Hey Canlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, birazdan tahminleri sizlere söyleyeceğim. Arkadaşlar beğeniler az, lütfen beğeni atalım, abone olalım ve sadece teşekkürler yorumu yapalım. Biliyorsunuz ki arkadaşlar ben bir veri bilimciyim. Bununla alakalı, kanalla alakalı her zaman söylediğim gibi burası kazanç sistemi kanalı ve hiçbir şekilde yorum kanalı değil arkadaşlar. Çalışmalarımız farklı, yaptığımız işler farklı. Tamamen matematiksel e, yöntemlerle yapılıyor. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz ki Çılgın X bir üyeliğimiz başladı. Bu üyelik çok güzel şeyler kattı. Her gün kazanç sağlamak isteyen kişiler için tamamen şu an heyecanlı bir şey oldu. Canlı bahis sevenler için de mükemmel oldu. Bütün canlı bahis kişileri, oynayanları böyle bir şey görmedim ben ve deyip ve çok sevdiler. Arkadaşlar Çılgın X bir üyeliği biliyorsunuz ki sadece canlı bahiste oluşmuyor. Tamamen ilk yarı, ilk yarı M S ve tam M S tahminleri, kombinasyonları da veriliyor. Bu şekilde de ekstra olarak da canlı bahis veriliyor. Kasa kontrol yöntemi de uygulanıyor arkadaşlar. Yani her zaman atıyorum dört gol ise işte üç gol oynuyorsunuz, iki gol oynuyorsunuz. Aynı şekilde kasanızı da kontrol altına almış oluyorsunuz. Her aldığınız seride zaten beş tane ile seriyi kontrol ediyorsunuz. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz ki Çılgın X bir ile yılbaşına kadar özel kampanyalı hem aylığında hem de günlüğü haftalığında kampanya var. Sadece arkadaşlar beş bin T L. Çılgın X bir üyeliği biliyorsunuz ki normal fiyatı on bin T L yılbaşı olduğu için ve arkadaşlar herkes yararlansın diye haftalık beş bin T L yaptım ve aylık alanlar için de üç haftalık fiyatına on beş bin T L'den veriyoruz. Değerli arkadaşlar, çok güzel kazançlar sağlanıyor. Süper Üçlü'de de aynı şekilde kampanyamız devam ediyor. Kampanya olarak arkadaşlar aynı şekilde diğer sistemde olduğu gibi Süper Üçlü üyeliği de normal fiyatı yedi bin beş yüz T L, kampanya olarak beş bin T L'den yararlanabilirsiniz. Aylık olarak da üç haftalık fiyatına yararlanabilirsiniz. Toplamda zaten arkadaşlar genel olarak hepsinde de güzel kazanç sağladık ve sağlamaya devam ediyoruz. Arkadaşlar her zaman biliyorsunuz ki kazanç sistemlerini sizlere kanıtlıyorum. Kanıtladıktan sonra biliyorsunuz ki üyelik açılıyor. Bunu da kanıtladım zaten arkadaşlar. Her video, videoda olduğu gibi, her sistemde olduğu gibi. Arkadaşlar her kazanmış videonun bir öncekinden gerçeklerini kontrol edebilirsiniz. Topluluk bölümündeki kazançları da kontrol edebilirsiniz. Can, orada da canlı bahis veriyoruz arkadaşlar. Orayı da takip edin. Devamlı oraya bakın. Beğeni atın.
Beğeniler az arkadaşlar. Ne kadar beğeni atarsanız ona göre de daha yüksek ihtimalle gelecek olan tahminler ve yüksek oranlı tahminler tekrardan paylaşırız. Biliyorsunuz ki arkadaşlar son beş günü tamamladık. altıncı güne girdik. Çılgın X birde. Toplamda arkadaşlar kazanç olarak üç yüz elli bini geçtik. Ee, zaten her seferinde söylüyorum, kasa yönetiminde de arkadaşlar bütçenize göre oynayıp bir dahaki haftada aynı şekilde bütçenizi iki katına çıkartabilirsiniz. En güzel de zaten sonuç bu şekilde daha iyi oluyor. Şimdilik zaten beş yüz T L'den devam ettiğinizde aynı şekilde işte bin T L, iki bin T L, işte beş bin T L gibi bu şekilde arttırma yaparak arkadaşlar devam edebilirsiniz. Sistem zaten şu anda inanılmaz güzel kazançlar sağlıyor. Zaten görüyorsunuz. Değerli arkadaşlar, kasa yönetimi ile alakalı da bazı sorular var. Kasa yönetimi tamamen size kalmış. Ne kadar kasayla oynayacaksanız bir haftalığa onu bölerek oynuyorsunuz. Ve arkadaşlar her zaman söylediğim gibi önemli olan yüksek bir büyük kazanç. Bunun önemini zaten her seferinde anlatıyorum. Yani sizleri heyecanlandıracak kazançlar lazım ki bunu biz burada her zaman başarıyoruz. Ve yaptığımız ve kazandığımız kuponlarda zaten her şey göz önünde ve her zaman da zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bugün için arkadaşlar özel üç tane tahminimiz var. Özel dediğimde normal tahmin değil. Ee, şimdi arkadaşlar aynı seçeneği, aynı takımın farklı seçeneklerinde üç tane size e, tahmin söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki saat e, on altıda yani dörtte e, Millwall maçı var arkadaşlar. Millwall, e, Mil, çok pardon Millwall maçına e, olarak size tahmin söylüyorum. Değerli arkadaşlar Millwall karşılaşmasını maç sonucu iki olarak kazanacağını düşünüyorum. Buna istinaden arkadaşlar en fazla bir gol olacağını düşünüyorum. Bu şekilde de M S iki ve iki buçuk alt tercihini ve bir buçuk alt tercihini öneriyorum. bir buçuk alt tahmini sekiz elli üç oranı var. Diğerinde beş küsur oranı var arkadaşlar. Ee, ve bir sıfır skor öneriyorum deplasmanın. Onda yedi oranı var. Bu şekilde e, arkadaşlar bakabilirsiniz. E, sizlere uygun nasılsa ona göre değerlendirme yapabilirsiniz. Çok pardon. Bütün e, çalışmalarda zaten her zaman yüksek kazanç odaklı. Bunu da zaten her zaman burada başarıyoruz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar kampanya yaptık. Bildiğiniz gibi Çılgın X bir üyeliğine üye olabilirsiniz. Şu anda özel kampanya devam ediyor. on bin T L yerine beş bin T L'den istediğiniz gibi yararlanabilirsiniz haftalık olarak. Zaten kazançları görüyorsunuz. Özel tahminlerle her zaman Her gün kazanabileceğiniz bir sistemle Çılgın X bir arkadaşlar. Onun dışında da biliyorsunuz ki e, süper üçlü üyeliğimiz var. E, sistemler değiştiğinden beri şu anda çok güzel kazançlar sağlıyor. Aynı şekilde o da kampanyalı beş bin T L arkadaşlar. Aylık olarak da on beş bin T L'den yararlanabilirsiniz üç haftalık fiyatına. Değerli arkadaşlar, açıklama kısmında Telegram, Instagram linkimiz var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz. Lütfen o an üye olacaksanız yazın. Onun dışında lütfen rahatsız etmeyin. Artık bin üzeri videomuz var ve bütün videolarımız tamamen kanıtlı. Her şey zaten şeffaf gözünüzün önünde. Bu nedenle de arkadaşlar sadece o an üye olacak kişiler yazsın. Aynı şekilde kazanç sağlamak isteyen her zaman kazanç sağlamak isteyen kişiler yazsın. Ve arkadaşlar sadece üye olmak istiyorum diyorsunuz. Ödemenizi yapıyorsunuz. Bilgilendirme yapılıyor. Aynı şekilde arkadaşlar tahminlerinizi gönderiyor. Ondan sonraki tahminlerde gece gönderim yapılıyor. O an üye olacaksınız yazın. Onun dışında lütfen rahatsız etmeyin arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, soracağınız zaten bir şey yok. Bin üzeri videomuz var. Her videoya bakıp bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Başarımız çok açık bir şekilde zaten gözüküyor arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, tahminleri de sizlere ilettim. Biraz evvel de bahsettiğim gibi abone olup beğeni atmayı unutmayın. Açıklama kısmında da okumayı, oradaki videoları inceleyebilirsiniz. Oraya da videoları da bıraktık. Topluluk bölümünü takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Oradan da canlı bahis veriyoruz biliyorsunuz ki. Oradan da tahminlerini her zaman sizlere kazandırıyoruz. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Ve her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.